Erkek evi geçindirdiği için kavvam, yani kadının üzerinde yönetici sıfatına sahiptir dediniz. Özellikle ülkemizde kadının çalışıp eve baktığı, erkeğin ise son derece sorumsuz bir şekilde kahve köşelerinde vakit öldürdüğü pek çok aile var. Böyle bir durumda erkek kadın üzerinde yöneticidir nasıl diyebiliriz?
Vallahi şimdi hiç demeye gerek yok ki. Bizim Erzurum'da millet birbirine nasılsın diye sorduğu zaman der ki iç güvey, iç güveyden hallicedir. Yani iç güveyden daha iyiyim der yani. E bu zaten iç güveyden beter bu yani. İç güvey de gene hiç olmasa e, kayınpederinin evinde bilmem işte baştan herkes bunu biliyor. Bu zaten emir veremez ki karısına. Bu mümkün değil. Ve emir verirse karısı da ona harçlık vermez. Yani bu, <laughs> bu işin tabiatı ama ayet-i kerimeye bakın. Diyor ki bir, erkek karısını koruma, iki, geçindirme. Hani bir söz vardır, parayı veren emri de verir değil mi? Öyledir yani. Şimdi bu geçindirmeyecek. Ondan sonra vazifesini yapmayacak. Yani bu yapamaz. Zaten fiilen yapamaz ki o. Evet.